Güneşli bir İzmir sabahından herkese sevgiler, selamlar. Dunyasal ailesinden ben Canan. Güneşe aldanmayın, dışarıda sıfır derece hava ve hatta İzmir'e bile kar yağdı. Hava durumundan hallice hemen özümüze, konumuza dönelim. üç dakikalık bu videoda size Avustralya'ya gelmeden önce yapmanız gereken bazı planlamalardan ve Avustralya'ya geldiğinizde de seçeceğiniz mesleklere göre çok büyük paralar kazanabilme şansını sunuyorum. Dikkatle dinleyin. Avustralya'da eğer tesisat, su tesisatı, elektrik tesisatı gibi işlere yatkınlığınız, yetkinliğiniz, hatta ehliyetiniz varsa burada çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Çünkü büyük bir boşluk var ve yaptığınız işin de hakkını kat be kat alabiliyorsunuz. Avustralya'da Türkiye'deki halk eğitim merkezleri gibi TEFA'da verilen bazı kurumlar var. Bu devlete bağlı bir kuruluş. Buraya gelip yeteneğinize göre başvuruda bulunup hemen kursu alıyorsunuz. Kursun süresi sanıyorum da mesleklere göre değişmekle birlikte sonunda size bir ehliyet veriyorlar. Ve bu ehliyetle işinizi yaparken hatta kendi şirketinizi kurup kendi paranızı emeğinizin karşılığında kat ve kat alabilirsiniz. Ehliyet almak istemiyorum, ben kursa katılmayayım diyorsanız da bu işi yapan bir meslek erbabının yanında işe başlayabilir. Onun yanında maaşlı çalışabilirsiniz ama hakkınızı almak istiyorsanız ehliyetinizi alıp e, bu işi yapabilirsiniz. Bunun yanında eğer su tesisatı, elektrik tesisatı gibi konularda yetkinliğiniz, bilginiz, beceriniz varsa bu muhteşem, çünkü çok büyük paralar kazanabiliyorsunuz. Burada çünkü bu işi yapanlar hem az, yapanlar arasında da çok büyük paralar dönüyor. Bu bilgiyi kesin bilgidir. E, yazalım, geçelim. Bununla birlikte eğer B iki ya da hair dressing, yani saçla ilgili bir yeteneğiniz, saç kesimiyle ilgili bir yeteneğiniz varsa, make-up'la ilgili bir yeteneğiniz varsa bunlar da gerçekten çok para yapan mesleklerin e, arasında. Ee, onun yanında ağaç kesimi, bahçe bakımı gibi işlerden anlıyorsanız bu da gerçekten çok ciddi bir e, para kaynağı olan mesleklerden. E, eğer ben ama şuradaki ağacımı keseyim, elime bir e, baltayı alayım derseniz bunun cezası on bin dolara kadar çıkıyor. Dolayısıyla bunun için de bu işi yapmanız için de bir ehliyete sahip olmanız gerekli. E, onun haricinde sağlık personeli ihtiyacı çok fazla var Avustralya'da. Dolayısıyla son iki yıllık e, pandemi sürecinden çıktıktan sonra da sağlık çalışanlarıyla ilgili çok büyük e, açık olduğunu biliyorum. Orada da yine hemşirelikle ilgili, işte B iki hemşireliği, normal sağlık hemşireliği ile ilgili e, kurslar var. Bu kurslardan faydalanabilir. Gelmeden önce de eğer Sağlık Meslek Yüksekokulu mezunuysanız şansınız çok artıyor. Bugünlük bilgiler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.